Mesele Ekonomi'den herkese merhaba. Bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ilk turu gerçekleşti. İlk sonuçlara göre Mustafa Akıncı mevcut Cumhurbaşkanı ikinci sırada bulunuyor. Oy oranı 27-28 bandında. İlk sırada Başbakan Ersin Tatar bulunuyor. Oy oranı şu an itibariyle 33 seviyesinde. Üçüncü sırada Tufan Erhürman %21 seviyesinde bulunuyor. Diğer adaylar ise %6 bandının altında. Bu sonuçlara göre önümüzdeki hafta bir ikinci tur seçimi gerçekleşecek. Seçimlerin sonuçlarını konuşmak için, önümüzdeki hafta bizi nasıl bir tablo bekliyor bunu konuşmak için gazeteci Esra Aygın'la beraberiz. Esra Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Esra Hanım, bu ilk sonuçlara göre hani ufak tefek değişiklikler oluyor ancak ikinci tura kalmış gözüküyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz tabloyu?
Evet, ikinci tura kaldı kesin ve sanıyorum ikinci tura kalan adayları da çok büyük bir kesinlikle söyleyebiliriz. Şu anki Cumhurbaşkanı ve bağımsız Cumhurbaşkanı adayı Mustafa Akıncı ve UBP'den aday olan, Ulusal Birlik Partisi'nden aday olan Ersin Tatar. Çok büyük bir sürpriz olmazsa eğer, hani son artık %40'tan azı kaldı sandıkların. Çok büyük bir sürpriz olmazsa önümüzdeki hafta ikinci turda Cumhurbaşkanlığı için yarışıyor olacaklar. Akıncı bilmiyorum detaylara girelim mi yoksa siz...
Tabii. Buyurun.
Şimdi Akıncı'nın şöyle dikkat çeken birkaç nokta var bu şu anda elimizde olan sonuçlardan. Onlardan biraz bahsetmek istiyorum. Akıncı mesela geçmiş seçimlere göre oy oranını artırdı. Bakıyorum 2015 yılında %26 ile ilk turdan ikinci tura kalmıştı Sayın Akıncı. Şu anda %29'larda, 30'larda görünüyor. Kudret Özersay, Halkın Partisi'nden Kudret Özersay ki 2015 yılında evet belki seçilemedi Cumhurbaşkanı ama seçimin yıldızı diye adlandırabiliriz kendisini. Çünkü hiçbir parti, bir örgüt, bir geçmiş olmaksızın tek başına seçime girmiş bir adaydı. %21 oy almıştı. Yani Akıncı'ya yakın, işte o zamanki CTP adayına yakın bir oy almıştı ve bunu çok büyük bir başarı olarak hani görmüştük. Bu sefer de ciddi bir düşüş görüyoruz Kudret Özersay'ın oylarında. Yani hani bu seçimlerde yıldızı söndü Kudret Özersay'ın diyebiliriz.
Peki bu noktada şunu sorayım size, detaylara biraz gireceğim biraz sonra. Ancak önümüzdeki hafta dediğim gibi ikinci tur seçimler var.
Hı hı.
Eğer tabloda bir değişiklik olmazsa elbette hani önümüzdeki saatlerde bazı değişiklikler olabilir. Ancak olmadığı takdirde genel denkleme baktığımızda ikinci tur için ne mesaj görüyorsunuz?
Şimdi ikinci tur için aslında hani büyük bir kamplaşma duruyor karşımızda. Federal adaylara baktığımızda, yani Mustafa Akıncı ve Tufan Erhürman'ın oy toplamına baktığımızda yine %50'nin üzerinde bir federalist, federal çözümü destekleyen seçmen olduğunu görüyoruz ki bu Akıncı için bir avantaj sağlayacaktır ikinci turda. Ama Türkiye'nin de çok büyük bir açıklıkla aslında hani hiç saklamaya gerek duymadan, gizlemeye gerek duymadan Ersin Tatar'ı desteklediğini gördük. Bu aslında Akıncı'ya yaramış gibi görünüyor. Çünkü çok büyük bir tepki oyu olduğunu görüyoruz Akıncı'ya. Öyle görünüyor. Yani iki ana ayak üzerinde, bacak üzerinde ilerleyecek seçimler. Federal çözüm mü yoksa statüko veya işte başka farklı çözüm, alternatif çözüm türleri mi? Ve irade Kıbrıslı Türklerde mi yoksa Türkiye'de mi? Bu sorulara cevap verecek seçmen. Ve verilecek olan cevap da çok net bir mesaj olacak, bir irade ortaya konmuş olacak, çok net bir irade. O yüzden ve tabii ama bu hafta içerisinde olacak olan olaylar da çok önemli. Belli partiler belli adaylara, belli bir adaya destek ifade edebilir. Mesela işte CTP, Tufan Erhürman Akıncı'ya destek belirtirse eğer ve seçmenini ona yönlendirirse bu Akıncı için çok büyük bir avantaj olur. Ama bunu yapmayı tercih etmeyebilir ve seçmeni serbest bırakabilir. Diğer taraftan Ersin Tatar'ın kimlerden destek alacağı çok önemli. Yani çok başa baş bir birinci tur bitirdik ve çok başa baş bir ikinci tura kaldık. İkinci turun sonuçlarının da ben başa baş olmasını bekliyorum açıkçası.
Peki biraz değindiğiniz bu tartışmalar, özellikle Maraş bağlamındaki son süreçte yaşanan tartışmalar katılımı nasıl etkiledi?
Evet. Evet. Evet.
Toplum nasıl baktı buna?
Valla benim gözlemlediğim kadarıyla yapılan her şey, biliyorsunuz işte su borusunda bir patlama olmuştu. Birkaç ay bir süre su verilemedi. Su borusundaki patlağın tamir edilmesinin töreni yapıldı. Sayın işte TC Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve Tatar'ın katılımıyla. Yani bu çok açık bir işte Tatar'ı öne çıkarma, Tatar'ı işte bir cilalama hareketiydi aslında. Ve benim gözlemlediğim Kıbrıslı Türkler arasında çok geri tepti bu. Çok negatif karşılandı. Maraş açılımı da aynı şekilde. Çünkü aslında ortada Maraş açılımı diye bir şey de yok. Maraş açılmış falan değil. Maraş hala kapalı bir askeri bölge. Sadece işte deniz sahilindeki işte sahil şeridi ve iki sokak belli saatler arasında ziyarete açıldı. Bunun da böyle bir şaşalı bir Maraş açılımı olarak işte sunulmaya çalışılması da insanlarda tepkiye neden oldu. O yüzden dediğim gibi ters tepti yapılan, bu son yapılan bazı hareketler. Bu hafta içerisinde neler yapılır, ne gibi adımlar atar Ankara ve Tatar ve yine dediğim gibi partiler hangi yönde, hangi adaya destek açıklar mı bu desteği? Bütün bunlar belirleyici olacak.
Esasında bu yapılan hamlelere baktığımızda ve seçim satım haline girdiğimizdeki kamuoyu araştırmalarına baktığımızda Tatar'ın önde gittiği, Akıncı'ya karşı eski seçmeninden biraz memnuniyetsizlik olduğunu da görebiliyorduk. Dolayısıyla çok da faydalı bir hamle olmadı, değil mi? Yani ihtiyacı yoktu Ersin Tatar'ın buna.
Evet, ihtiyacı yoktu. Yalnız yani Akıncı'nın dediğim gibi 2015'e göre oy oranı arttı. Yani eski seçmeninden ne göre artırdı oy oranını Akıncı. Evet, yapılan bazı araştırmalarda hani ne kadar güvenilirdir değildir o da çok tartışmalı ama Akıncı ve Tatar'ın önde olduğu görülüyordu. Sürpriz olan sanırım Tufan Eryürman'ın oy oranıydı. Daha yüksek bir oy oranıyla hatta ikinci bile olabileceği görülüyordu bazı anketlerde. O sürpriz oldu. Ama evet, Tatar Akıncı'nın ikinci tura kalması sürpriz değil.
Son olarak şunu sorayım, özellikle Maraş açılımı tartışmaları sürecinde hükümet dağıldı. İşte Kudret Özersay'ın hükümetten çekilmesi, yaptığı açıklamalar söz konusuydu.
Önümüzdeki süreçte hani başkanlık, Cumhurbaşkanlığı seçimi ayrı bir tartışma, ancak iç politik hükümet düzeyinde bu tartışmalar nasıl şekillenecek, ne beklemeliyiz?
Tabii yani şu anda aslında pratikte bir hükümet yok KKTC'de. Hükümet her ne kadar istifasını vermiş olmasa da işte küçük koalisyon ortağının hükümetten çekilmesi artık herhalde Cumhurbaşkanlığı seçimi sonucu netleştikten sonra hükümetin gidip Cumhurbaşkanı'na istifasını sunmasını gerektirecek. Ve da ondan sonra da işte Cumhurbaşkanı'nın hükümet kurma görevini vermesi gerekecek parti başkanları, mecliste temsil edilen partilerin başkanlarından birine. Eğer mümkün olmazsa belli bir süre içerisinde bir hükümet kurulması, bir oluşuma varılması, bir koalisyona varılması, o zaman <laughs> yine bir seçim süreciyle karşı karşıya kalacağız. Bu sefer de parlamento seçimleri, milletvekilliği seçimlerin ile karşı karşıya kalacağız KKTC'de.
Esra Hanım, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bilgi verdiniz. Sağ olun.